Selam arkadaşlar, ben Doruk. Bu arada bu filmi altı yaş üstü izleyemez. Hadi bay bay. Patron Harun okulu öcüler bastı. Yeni bölüm part üç. Bölümün adı Uzay. Patron Harunlar, Patron Harunlar grubu uzayda. yirmi bir Şubat'ta sinemalarda. Bayılttım onları. O sırada. Ama nereye geldik ben? Nereye geldik ve niye benim elimde limon var? Hatice. Ya ne bileyim ben ya. Ben sadece uyandım da niye senin elinde limon var? Dur, yoksa sana limon mu demeye çalışıyorlar? Ben köpek miyim? Kedi miyim? Abi benim burada taramalı varsa lütfen şu Hatice'yi yok edin. Neyse. Varmışken en azından bir kabuğunu yiyeyim. Ey Doruk. Mango getirmişler. Ne gerek vardı ki ona? Hatice sen sus. Burada Sprunki var. Allah Allah. Ben ne yapacağım? Dur bakalım. Dur şunu bir göstereyim şuraya bir yere. Neyse. Bunu göstermiş oldum. Nedense bir üç boyutlu, diğeri de çizim. Ha? Bir video oyunun içindeyiz. Peki neredeyiz? Yok, senin içinde. Gizli otelden kaçış izlemedim mi ya? Film pardon, bu oyun değil. Evet, tüm zenginler izler bu filmi. Neden fakirsin? <laughs> Hatice. Ha, Doruk'u bayılttım. Ölmeden önceki son dileğin nedir? Ne istersem yapacak mısın? Kendini gebertmeni istersen bile. Evet. O zaman kendini gebert. Sırada. Sigma sigma boy. Adam kendi kendini yok etti ya. Neyse hadi, bu da süre doldu. Bay bay. Bu kısaydı filmi. Nasıl yarın bir saat çekeceğim. Bay bay.